Size inceleyeceğim dediğim ürün <clears throat> Samsonite marka bir sırt çantası. Ee, öncelikle ne özelliği var? Su geçirmez özelliği var. Ee, sırt kısmında özellikle, yani çantanın arka kısmında laptop kısmı var. Laptop koyabileceğiniz burası özelliklerinden bir tanesi, detaylı bahsedelim. Şurada bir tablet gözü vesaire, böyle değişik bir çanta, işimizi göreceğini düşündüğümüz on beş on altı inç için gerekli olan, ihtiyaç olabilecek, ihtiyacınızı görebilecek bir çanta. Şimdi kırk santimlik cetvelle bir ölçüm yapayım. Ee, kırk dört kırk beş santim civarında bir boyu var. Eni de eni de otuz iki otuz üç, yani bu bilgiler aslında şeyden de ulaşılabilir, özelliklerinden. otuz iki otuz üç santim civarında. Ölçeklemek adına en azından böyle bir bilgi iyi olabilir. Şu omuz kısımları çok geniş. Hemen onları da ölçeyim. Biraz fazla geniş bence. dokuz santim. Evet, dokuz santim genişliği var. Hafiften giderek inceliyor. En aşağıda da, e, yedi buçuk santime düşüyor dokuz santimden. Omuzunuza astığınız zaman birazcık enli duruyor aslında. Tutamaç dandik. Yani bu parayı verip böyle bir tutamaç bence, e, basit kaçmış yani bu çantaya. Yani böyle bir tutamaç yani takdir tabii Türk halkının. Şimdi çantanın ne gibi özellikleri var? Öncelikle bir marka modelinden Samsonite, e, on beş on altı inç için. Ha, burada şeyleri varmış zaten. E, genişlik ve yükseklik değerleri. seksen sekiz U sıfır dokuz bin beş modeli bu. Guard I T bin dokuz yüz elli sekiz diye de geçiyor. Aramalarda bazılarında bunlar da çıkabiliyor. E, limitli iki yıl garantisi varmış. E, uluslararası garantiymiş. Materyal olarak da dışı polyester, içi polyester yazmışlar. Ee, sırt çantası. Şurada da bir tane şey var. Suluk var. Sanırım suluklu sırt çantası demeye mi getirmişler artık? Ne demeye getirmişler? Açıkçası bilemedim. on altı inç maksimum laptop, on nokta bir inç de tablet taşıyabiliyorsunuz.
Başka, ee, başka ne var? Ee, diyor ki başka bir şey yok burada, işte üyelik falan yapabiliyorsunuz gibi gibi gibi. Şimdi çantaya bakacak olursak çantada öncelikle şu renk turuncu değil. Bu renk kırmızıya daha yakın. Yani ben internetten baktığımda bu turuncuydu aslında. Turuncu olsa daha çok hoşuma giderdi. Şu an bu rengin turuncuyla uzaktan yakından alakası yok. Bu renk kırmızıya daha yakın bir renk. Burayı açtığım zaman içi, içi de kırmızımsı. Şöyle göstereyim. Şu an ekranda da belki turuncu gibi gözüküyor olabilir ama bu e, sıcaklık değerleriyle alakalı bir şey. Bu kesinlikle ve kesinlikle kırmızı bir renk. Ee, başka, başka nesi var? Başka nesi var? Şurada bir parlak logo kısmı var. Şu ilk ön göz. Ön göz tamamen açılmıyor. Yarıya kadar açılıyor. Yani komple içindekileri düşürmüyorsunuz aslında. Bu güzel. Bu hoşuma gitti. Ön gözün iç, hemen iç kısmında. Şurayı biraz daha şöyle yapayım. İç kısmında, şurasında şöyle bir işte ıvır zıvır eşya koymaya yer var. Şurada bir fileli göz var. Önü ve arkası, önü ve arkası fileli ve şurada küçük bir fileli göz var. Kalem yerleri, iki tane burada küçük cep mevcut. İçi böyle ses geliyordur. Hafiften hışırtı yapabiliyor. Çok aşırı değil ama. Fermuar sesleri yani aşırı tok değil ama e, güven veriyor diyebilirim. Yani hemen bozulacakmış gibi değil. Ve bütün gözlerde e, sadece şu öndeki küçük göz hariç, e, bir burası biraz zor, zamanla alışır diye düşünüyorum. Bütün gözlerde fermuar çift bu arada. İstediğiniz tarafınıza sağ el sol el bunu aktarabilme şansınız var. Şu ikinci göze bir bakalım. İkinci göz gene aynı şekilde. Burası tablet gözü zannımca. İçinde şey var. Şu e, de adını nem olmasın diye. Bu göz, bu göz biraz enli. Yani böyle şey değil. E, taban kısmından gösterecek olursam aslında bu gözün genişliği şöyle şu kadar. Yani asıl eşya taşıma gözümüz burası. Şu ara. Bu arayı hemen ölçüyorum. Yani e, tam genişliğinde ne kadar kullanabilirsiniz? on iki santim burası. Tabanı on iki santim genişliğinde bir göz var. Bu gözün Sırttaki e, laptop'tan ayrışan bir göz. Buraya attığınız eşyalar laptopunuzla büyük ihtimalle çarpışmayacak ve şurası da gene tablet gözü zannedersem. İçerisinde şöyle bir şey var. Etiket vesaire, kare kod. Bunun ne olduğuna bakacağım. Ee, Samsonite. Hmm. Yani direkt buradan şey yapıp web sayfalarını gönderen bir kare kod atmışlar. İster web sayfanıza gidin, isterseniz de kare kodu okutup gidin gibi bir şey yapmışlar. İçerisinde modeliyle ilgili bir şey var. Çin yapımı. Ee, bakıyorum. Başka ne var? Başka da işte şey var. Ürünün modeliyle ilgili bir kısım var. Buraya on nokta bir inç bir tablet yerleştirilebildiğini söylemişler. Başka içeride herhangi bir hazne yok. Başka burayla ilgili söyleyeceğim bir şey yok. Hemen şunu da bir kapatayım. Bir başka göz çantadaki şu üst. Üstte bir tane şöyle küçük göz var. Bu gözün içi kadifemsi bir dokuyla kaplı. Sanırım burası gözlüklükmüş. Araştırmalarımdan onu şey yaptım. Gözlüklerinize kılıfı olmadan direkt atabileceğiniz bir göz. Tabii bu burada bir şekilde laptopla arada kalır, ezilir mi? Zannetmiyorum ezileceğini ama belli de olmaz. Onu da bir denemek lazım aslında. Şimdi deneyebiliriz. En arka göz. En arka göze geçmeden önce şu iki yanında yani suluk yeri var. Güzel, bu seviyorum bunu. Bir önceki çantamda bunlar bu yoktu. Termos vesaire koymaya aslında güzel. Ee, başarılı. Şunları da diğer tarafına geçireyim bu arada. Şu tutamakları falan güzel. Şöyle desen falan atmışlar buralara. Ee, yani şunların ucuna birer tane de aynı renkten şey ekleyebilirlermiş aslında. Küçük dokunuş ya da şu baskı kısmına bir plastik ee, aynı kırmızılıktan eklense güzel olurmuş. Sırtta başka ne var? Sırtta şu, şu çok kalın. Yani nasıl diyeyim size? Yarım santim kesim var. Kumpasımı getirsem aslında bir ölçsem olurdu.
Hatta yarım santimden fazla, tam bir santim. Kalınlığı bir santim. İçi böyle sünger ama terletir mi bilemiyorum. Yazın sıcaklarda bakmamız lazım. Şu arkası böyle desenli gibi. Dikişler öyle düz dikilmemiş. Güzel. Şu bayağı bir uzun. Ucunu da bunun böyle dikmişler. İyi olmuş. En azından fitil fitil atmaz. Ve çekerken şöyle iyi. Şöyle güzel. Ee, başka size söyleyebileceğim şu an itibariyle arka göze geçmeden önce bakıyorum. Başka bir şey yok. Başka bir yerinde. Alt üstü çanta. Şimdi şuraya geldim. Bu göz önemli. Zaten bu göz için para verdik buna. Ee, iki tane fermuarı var. Fakat e, karşıdan bakınca sol tarafı, sırtınızı aldığınızda sırtınızı aldığınızda da sol tarafı kısa. Yani şöyle gösterecek olursam burası yirmi santim aşağı iniyorsa şurası beş santim, beş altı santim iniyor. Bu güzel. Laptop böyle cücük gibi ortaya çıkmayacak. Gelelim içine. İçi, içi hakikaten kalın yani. Sırt kısmı bayağı bir kalın. Hani böyle sırtınıza hiçbir şekilde bu laptop çarpmaz. Ee, şurada bir ince göz daha var. Bu ince göz, gözün şurası da şey, ha, belki de tablet gözü burasıdır ha. Bunun burası da şey, diğeriyle bir hemen karşılaştırayım. Evet, tablet gözü burası. Neden? Çünkü şu aradaki doku burada daha kalın. Şuradaki ince. Buradaki sadece bir hışırtıyken bu, bu soft, içi, içinde bir şey var bunun. İçinde şu malzemenin incesi var. Ee, burası bayağı bir derin. Altı da altı da işte yani alırken de baktım bunu açıkçası bazı laptop çantalarında bu göz askıda, yani alta direkt vurmuyor. Ee, değmiyor, havada kalıyor. Havada kaldığı zaman da aslında bir nevi e, tampon görevi üstlenmiş oluyor. Burası öyle bir askıda bir şey yok. Ee, sadece şey var. Süngerimsi bir doku var. Ee, içeride bunu koruyacak herhangi bir şey yok. Ee, evet, herhangi bir şey yok. Herhangi bir şekilde buraya bir küçük cep yapmışlar da oraya sokamıyorsunuz. Ee, ve daha da kötüsü Burası laptopunuzdan kalınsa eğer ki laptopunuzun fermuara değme gibi bir riski olabilir şu an. Evet, fermuar tokaları falan şey olacak. Yani onu da şimdi laptopu buraya soktuğumuzda bakacağız. Evet, yani iki yüz kırk dokuz T L verdiğim çantanın şimdi laptopuma zarar vereceğini hissedersem bütün hislerim değişebilir. Şimdi laptopu bir yerleştireyim. Oo, baya baya gene de büyük bu. Yani on beş nokta dört inç. Şurada tepede dört parmak boşluk kaldı. on altı inç olduğunda bu bu kadar uzuyor mu? Uzamaz. Yani neden bu kadar boşluk bırakmışlar ki? Bilemedim şimdi onu. Şimdi şunu çekiyorum. Yani açıkçası mesela çok köşede bırakırsanız bunu, şurasını, şurayı tam laptopun köşesine geliyor. Yani şöyle şu köşelerde falan bırakınca, yukarıda bırakınca herhangi bir problem yaratacağını açıkçası düşünmüyorum. Şu kenarlardan da boşluklar kaldığı için, e, herhangi bir problem yok. Ha, şimdi güzel tarafından bir tanesi de şu. Şuraya bakacağım. Evet, burası böyle. Yani gözlük koyduğunuzda burası çok da kabarmayacak. Yani şöyle köşelerde bırakmak bunu, e, bir tık mantıklı gibi geldi bana. Bilemedim. Şu an laptopu içine koydum. Yani evet, şu an iyi ama ya mesela ya şuradan elime şey geldi. Yani biraz sert bir doku geldi. Evet, şu an geliyor. Şurası tam bu dikişin olduğu yer kötü. Yani şu var tabii, ben onu zorladım iyice böyle parmağımla o bulayım diye. Ama laptopun şu an şu haliyle alttan, e, yumuşak. Allah var, yumuşak.
Ee, şöyle biraz sallayayım. Ne hale geldiğini bir bakayım. Yani bence sıkıntı var. Yani tam şurada laptopu belli bir süre salladıktan sonra tam şu dikişin oraya doğru, öne doğru bir kayma gerçekleştiriyor. Tam şurası. Tam şurası. Tam şurası zayıf. Yani orayı niye öyle yapmışlar ki ya? Şimdi gıcık kaptım ona. Hemen bir şeye bakacağım. Yani bunun ön yüzünde şu alttaki, evet. Evet, şurası bence büyük zaaf bu çantada. Şimdi zaafı söylüyorum. Zaaf şurası. Şu içinin, şu içinin, nerede o? Heh. İçinin şu en alttaki incelik, ince bir iki santimlik kısmın öndeki dikişle herhangi bir bağlantısı yok. Şurayla. Yani burası bütün değil. Şuradaki softlukla şuradaki softluk bütün değil. Bu arada iki parça. İki parça olunca şuradaki softlukla buradaki softluğun, o yumuşak dokunun arası boşluk kalabiliyor. Yani şu an boşluk şurası. Şurası şu an şurada tırnağım var. Evet, bunu hissediyorum. Yani, e, bunu, bunu beğenmedim burasını. Evet, burası hiç hoşuma gitmedi. Çünkü laptopun burada içeride nihayetinde yürüdüğümü düşüneyim. Şöyle şöyle sallandığını düşüneyim. Sallandığını falan düşündüğümde yani laptopun yani çok ekstrem bir durum tabii, hani her zaman oluşabilecek bir şey değil bu. Ama, e, bir ihtimal daha var. Evet, burası bu köşenin, e, şeyliğini beğenmedim. Yani iki yüz kırk dokuza yeni indirime girerek iki yüz kırk dokuz, bazı sitelerde üç yüz doksan dokuz, beş yüz kırk dokuz vesaire sıkıp attıkları fiyatları, e, edecek bir çanta mı hissiyatı, laptopumu koruyamayacak olan çanta için hoş tabii, çok da gaddar davranmamak lazım. Yani koruyamayacak da demek biraz ağır bir itham olur ama en azından yüzde yüz koruyamayacak bir çanta için yani iki yüz kırk dokuz belki verilebilir ama yani daha yüksek fiyatlar, bilmiyorum, iki yüz kırk dokuz da çok para baktığınız zaman.
Ee, kararsız kaldım açıkçası. Tavsiye, tavsiyem yani tavsiye eksikleri var ürünün. Yani ben şurada en azından bir havada askıda kalsaydı bu ürün çok daha memnun olacağım bir şey olurdu. Ee, askıda kalan modeller var çünkü. Ee, bir başka şey burada bu kadar boşluğun kalması. Ki hoş bu on altı inç için de geçerli kullanılabilecek bir çanta. Ben de on altı inç için aldım. İhtiyacım olacak diye. Ee, yani bu kadar boşluğun kalması gerek var mı sorularını aklıma getirdi. Biraz daha şöyle yukarıya assalardı çantayı. Şöyle, e, daha iyi olabilirdi belki ama yanındaki mesafelerin yukarıya çıktığında azalacağını düşündüğünüzde belki de, e, mühendislik olarak bir miktar daha mantıklı olabilir ama bir miktar alttan boşluk ya da, e, şuradaki dokunun bütün olması benim açıkçası arzuladığım bir şey olurdu. Ama onun dışında çanta çok hafif. Yani varlığı yokluğu bir. Yani aslında şey yani o benim gösterdiğim durum belki hiç yaşanmayacak bir durum. Şöyle yani ilk yere değen kısım zaten o soft olan kısım. Şöyle de gördüğünüzde yani çanta, yani kaba değil, ince bir çanta. Sırtınıza aldığınızda da ince bir çanta. Eksi yönlerini söyleyecek olursam sapı. Sapını hiç beğenmedim. Sapına çok gıcık oldum. Ee, onun dışında dediğim gibi alttaki, e, kısım. Şunlara biraz şey yapılabilirdi. Dokunuş yapılabilirdi. Ee, onun dışında başka eleştirebileceğim bir şey yok. Ee, güzel. Hoşuma gitti. Yani ucuz fiyata bulabilirseniz alın. Su geçirmemesi bence güzel bir artı. Çünkü değerli şeyler koyuyorsunuz içine. Ee, böyle. Yani son durumdaki görüşlerim bunlar. Şuraya bir de gözlük koymak istiyorum. Şuraya bir de gözlüğümü attığımı düşüneyim. Yani güvenle gözlük atabilirsiniz buraya. Sadece şey, e, buraya koyar çıkarırken fermuara değirmemeye dikkat edin. Yani fermuar değebilir. Ona da adamlar ne yapsın ki şimdi yani. Evet, fermuarın değme riski var. Aklınızda olsun. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bu ürünle ilgili. Son durumda Ee, başka bir şey aklıma gelmiyor. Teşekkür ederim. Ee, güzel bir incelemeydi. Bu ürünü bayağıdır kovalıyorum. iki yüz doksan dokuz T L'den iki yüz kırk dokuz T L'ye, e, iki yüz kırk dokuzdu, iki yüz doksan dokuza çıktı. İşte bir şeyler oldu orada. O ilgili markayla. Sonra iki yüz kırk dokuza düştüğünü bugün görünce hemen alayım dedim. Kızıp almasam daha iyiydi aslında ama e, ürünü de istiyordum. Ondan dolayı e, açıkçası nefsime yenik düştüm diyebilirim. Aldım. Gittim mağazadan da aldım. iki yıl garantisi var. E, o güzel. Garanti de mağazaya götüreceğim. Fermuarlarına falan bir şey olursa. E, yeni modelleri de var galiba ama orada iki sıfır modelini de şöyle bir inceledim biraz. <clears throat> Çok da aşırı bir şey değişmemiş. Gözüme çok ilişmedi. Diğer Targus'un birkaç modeli vardı. Onlara baktım. Onlar da keza aynı şekilde. Çok da e, şey değil, hani e, ergonomik değil. Ben nihayetinde sadece bir laptop ve e, onun şarj aletini taşıyacağım. E, ya da olursa ıvır zıvır cüzdanım vesairem bir şeylerim. Daha küçük. Ha, bu arada yirmi iki litre e, çantanın hacmi. İçini doldurursanız. E, velhasıl böyle. Merak ettiğiniz şeyler olursa sorabilirsiniz. Değinmemi istediğiniz. Dışı polyester demiştik. Su geçirmez diye düşünüyorum. Öyle demişlerdi çünkü. Denemek lazım aslında, üstüne bir bardak su döküp. Ee, ama bunu şu an tabii, e, deneyemiyorum. İçinde bilgisayar vesaire, e, varken bunu denemek biraz sıkıntılı. İçindekini çıkarsam aslında olur ama ya üşendim ya şu an. Ondan dolayı denemek istemiyorum açıkçası. Ama yağmurluk bir havada, e, bunu kullanırken iade etmezsem tabii o alttaki şey biraz beni şey yaptı. Hmm, hoşuma gitmedi, kıllandırdı. E, ve yere koymalarda vesairelerde acaba bir problem yaratır mı diye düşünmedim değil. Aslında adaptörü falan da koysam, gerçi ses yapmaz, arada hep yumuşak dokular var. Benim önceki çantam biraz kötüydü de ses yapıyordu. Adaptör bilgisayara falan değiyordu. Ha, bu kadar söyleyeceklerim bu çantayla ilgili. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.